Kudüs hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Ee, Kudüs bizim kalbimizin incisi. Yani ilk kıblemiz, ikinci mescidimiz yeryüzündeki en değerlilerimizden. Her zaman çocuklarımızın gündeminde olması gereken, ben de bununla alakalı videolar çekmiştim. Bizim bugün Filistin'i anlayabilmemiz için Kudüs'ü çocuklarımızın kalbine nakşetmemiz gerekiyor. Bizim kalplerimize de nakş olması gerekiyor. O yüzden bugün çok doğru bir yerdeyiz.
E, tabii bugün şimdi Sır Kudüs macerasındayız ve özel bir içerikle karşı karşıyayız ki platformlarda da bu tip içerikleri bulmakta ciddi anlamda zorlandığımız bir dönemdeyiz. Hem e, buna dair görüşünüz hem de Sır Kudüs macerasından neler bekliyorsunuz?
Kudüs macerasından çok güzel şeyler bekliyorum. Oradan başlayayım. Çok heyecanlıyım. Tamamen bir e, animasyon seyretmek için hazır geldim. Çok da güzel şeyler olacağına, güzel işler çıkacağına eminim. Ee, öncelikle böyle bir işe kalkıştıkları için Ümit Bey'e ve diğer ekipteki herkese çok teşekkür ediyorum. Bizi böyle güzel bir içerikle buluşturdukları için. Az önce dedim ya, çocuklarımızın kalbine işlememiz gerek. Bunun en kolay yolu duygularına dokunacak yollar, hikayeler, çizgi filmler, şarkılar. O yüzden çok kıymetli bir iş bizim için. İnşallah tesiri de umduğumuz gibi olacaktır.